Merhaba arkadaşlar. Şimdi Serhat arkadaşımızın bir sorusu var. Onu yanıtlıyoruz. Bu soruda tabi arkadaşımız da yapmış ama dokuz faktöriyel on bir şekline dönüşüyor bu soru. Bunu zannediyorum herkes biliyordur. Sebebi de şudur. dokuz faktöriyel parantezinde bir artı on faktöriyelde bize on şeyi verdiği için dokuz faktöriyel çarpı on bir. Aşağıdakilerden hangisine tam bölünemez diyor. Şimdi dokuz faktöriyeli açarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çarpı on bir. Buralarda çarpı tabii ki. Bunları ihmal etmiyoruz. on bir. Şimdi buradan on beş elde edilebiliyor. yirmi dört elde edilebiliyor. yirmi altıyı atlıyorum şimdilik. kırk dört elde edilebiliyor. yetmiş iki elde edilebiliyor. Bir tek yirmi altı elde edilemiyor çünkü yirmi altı on üç çarpı iki demektir. Burada iki var ancak on üç yok. Dolayısıyla on üç yirmi altının katı olmadığı için yirmi altıya da tam bölünemeyecektir.